Sevgili dostlar, bugünkü video konumuz Scenic iki araçlarımızdaki yemek sehpası. Ön koltuk arkalarında biliyorsunuz bir yemek sehpalarımız var. Ben de on sekiz, on yedi, on dokuz yıldır Scenic müdavimi olarak sekiz on tane Scenic aracım oldu. Hiçbirinde yemek sehpası kırık değildi. Bu araca denk geldi. Geçenlerde tesadüf temizlik yaparken indirdim aşağı, kaldırırken malzeme kırıldı. Şurada bir çelik bir yay var. Bu oldukça sert bir malzeme. Bu malzeme o parçayı kırdı. Böyle askıda kötü sallanıyor. Ne yaparız, ne deriz? Bunu araştırırken kırık parçalar bu arada bunlar. Şu parçalar. Plastik bunlar. Bunları tekrar vidayla yapılır mı? Bana sağlıklı e, olmaz gibi geldi. Kendi yerlerine koymuş olsam. Yani şuralara koymuş olsam tekrar kuvvetle muhtemel tekrar kırılacak. Vida basmış olsam tekrar kırılacak. O yüzden ben bu bölgenin böyle detaylı bir çalışmasını yaptım. Şöyle burayı sabitleyeyim önce. Şurayı ölçtüm, biçtim aralarını. Oyunun mesafesini. Evet, şu parçayı yapacağım. Bu parça şu alt taraftan şöyle şuraya oturacak. Şimdi gerekli parçalar, ben alüminyum parça istedim. Alüminyum pirinç olur. Başka hafif metal olur. Ağır olmasın diye istediğimiz ölçülere yakın şu malzemeleri buldum. Evet dostlar, parça bu. Vaziyeti ürettik. Şimdi şu kanala oturtacağız. Şöyle yukarıdan deleceğiz. Şu kanalda oturacak. Böylelikle rahat gidip gelmesini sağlayacak.
Evet sevgili dostlar, işlem başarıyla bitmiştir. Gördüğünüz gibi kızak arasında şöyle gidip geliyor. Malzeme tam açık. Kapatıyorum. Gayet güzel kapandı. Boşluk yok. Geri kaldırıyorum. İstediğimiz seviyede tam net olarak duruyor. Evet. Bir projeyi daha bitirmiş olduk.